3 oğlan bara gitmiş. Pardon, 4 oğlan. Sonra arkadaşlar gelmiş. Sonra babaları basmış. Sonra kavga çıkmış. Polis basmış.
Ben bile duygulandım be. Bir derecede duygulandım.
Sonra bunları karakola götürmüşler.
Gittin mi hiç maça?
Sonra bakın.
O yüzden duygulandım.
Karıştırıyorum.
Ben bir sene boyunca abi gittim iç dış. İkinci devre bana şeyden kombine verdiler.
Bak.
Bu çocuk her hafta geliyordu. Antalya'dan. Annemlere işte Kapadokya gezdi, bilmem ne gezdi.
Bakın.
Kağıt çıkarıyordum internetten.
Hepsi aynı çıkıyor.
Alıyordum 300 400 lira.
Vay çakal vay.
Maça gidiyorum. <laughs> 2 gün.
Bu kadar.